Merhabalar. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Çok özür dilerim. O kadar haklısınız ki. Yeni motor aldın, ortalıktan kayboldun. Neler oldu, ne oldu, ne bitti. Bayağı zor şeyler yaşadım. Bir erkeğin, bir aganın yaşayabileceği en zor şeyler neyse onları yaşadım ama ölmedik. Ayaktayız ve hak edene hak etmediği değeri vermiyoruz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Ve ne olursa olsun yaşamaya devam edin. Arkadaşlarınıza odaklanın, kendinize odaklanın, ailenize odaklanın diyorum. Ya bu tarz konulardan dolayı aslında bir süredir yoktum diyebilirim. Ama geri geldim. Keyfim yerinde, keyifler gıcır. Şimdi de nereye gidiyorum? Motorun rodajını yapmaya gidiyorum. Sonunda rodajı bitirebildim. Biraz uzun sürdü biliyorum. Çünkü dediğim gibi kafa yoğundu. Hevesim yoktu motoru. Yani bir anlık hevesle aldık motoru. Sağ olsunlar o hevesi bir tarafımıza soktular ama şimdi keyifler yerinde. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Rodajını yaptıracağız. Geçen gün rodaj bittiğinde, yani bin kilometre olduğunda şöyle bir şey merak ettim. Dedim ki şöyle bir spor modunu alayım, tam gücü alayım, acaba ne olacak diye. Abi ben hayatımda bu kadar ruh hastası bir motor görmedim. Yani rodajdan sonra gerçekten biraz daha gücünü kullanmak istiyorum, merak ediyorum. Peki Cem, yani nasıl bir motor? Yani bu rodaj süreci boyunca Streetfighter V iki hakkında düşüncelerin neler? Bir kere çok ruhlu bir motor. Yani böyle sıradan bir motosiklet değil gerçekten. Yani size bir dost, bir yol arkadaşı hissiyatını veriyor. Hani bir yanında şövalye varmış hissiyatı veriyor. Seni ben diyor, seni korurum. Ama diyor tersime gidersen de seni öldürürüm de söylüyor yani. Çok hani her motora bindiğim anda ayrı keyif aldım, ayrı eğlendim. dört yüz metre sonra rampaya sağ, tamam. Yani her kullandığımda ayrı kahkahalar attım motorun arkasında. Gerçekten bu kötü süreçte benim yanımda oldu kendisi. Çok seviyorum seni ya. Ya gerçekten çok seviyorum. Peki Cem, sevmediğin şeyleri var mı? Yani bunları tabii rodaj bakımı sonrası detaylı konuşuruz ama çok önemli bir detay var. Hemen öncelikle onu söylemek istiyorum. Ee, yirmi dört model bir Ducati Streetfighter V iki modelimiz arkadaşlar. Bakın ekranda bir şey eksik, görebiliyor musunuz? Benzin göstergesi yok abi. Yani bari iki bin yirmi dört model bir Ducati'de, hele ki bu motor bir Street Fighter'sa, bilmiyorum, bir benzin göstergesi yani olması gerekmiyor mu ya? Hani amaç ağırlıktan kurtarmak falansa onu da yemem. iki yüz on iki kilo çünkü. Tamamen bence ya üşenmişler ya unutmuşlar ya orada bir şey olmuş yani. Çünkü aynı göstergeye sahip farklı Ducati modellerinde benzin göstergesi var ama bunda yok. Yani böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Yani motorda en çok göze çarpan beğenmediğim şey o. İnciğine cinciğine zaten ilerleyen dakikalarda ve ilerleyen videolarda geliriz.
Sağa dönelim. Onun dışında yani arkadaşlar tavsiye eder miyim şu zamana kadar? Yani en çok sorulan sorulardan bir tanesi bana o oldu ya. Almayı düşünüyorum ama değer mi? Almalı mıyım? Bilmem ne. Cevap evet. Evet. Yani eğer ki Desmo'dan korkmuyorsanız, Desmo'yu karşılayabilirim, o zamana kadar para biriktiririm diyorsanız e, gayet yani bence hatta bu fiyata alabileceğiniz belki de en iyi motosiklet falan olabilir. Ya günün sonunda arkadaşlar bir Ducati'ye biniyorum diyorsunuz. Hani Ducati'ye biniyorum demekle de kalmıyor. O Ducati'ye de hakkını vere vere binersiniz. Alet gerçekten kullanması çok keyifli, çok eğlenceli. Çok psikopat bir motor. Zaten egzoz patlatmalarını duyuyorsunuzdur. Öyle bir egzoz patlatıyor ki motor. Hani çok korkuyorum bir gün polis gelip hayırdır kardeşim diyecek diye yani. Çünkü yemin ederim stok. Ama yani çatara patara yine her yerde kıyamet koparıyor motor. Heh, burası. Tam vaktinde geldim bence. Oba. Araba da geliyor. Dararidat, dararidat. Merhabalar. Küçük tatlı bir yermiş. Neyse, böyle bir yer. Motopik. Ducati yetkili servis aynı zamanda. Arkadaşlarımın tavsiyesi üzerine geldim. Bakalım rodaj bakımı nasıl geçecek.
A few moments later.
Evet, servisimiz, rodajımız bitti. Artık canavar bütün zincirlerini kırdı, gazlamaya açık. Şimdi buradan eve gideceğim. Çok gazlayamayacağım ama akşam arkadaşlarımın yanına gideceğim. Orada da vloga devam ederim. Anı yakalaya devam ederim. Ee, şey orada zaten gücünü gö- görürsünüz boş yolda. Yani hayvan hayvanı serbest bıraktık. Heh, ne kadar tuttu? Tahminlerinizi de yazdığınıza göre, yazdığınız diye varsayıyorum. altı bin lira tuttu. Bence bir Ducati servisi için, bu mod böyle bir motorun bakımı için okey diyebileceğimiz bir sayı. Ee, sağ olsunlar Özkan Bey benimle çok güzel ilgilendi. Bu bir reklam değil bu arada. Tamamen kendi tavsiyem ve önerim. Arkadaşlarımın tavsiyesi üzerine geldim ben de. Aşırı aşırı derecede memnun kaldım. Sağ olsun motor hakkında tüyolar verdi. İşte neye dikkat etmem lazım, neye dikkat et, neyi yapmam lazım, neyi yapmam lazım hepsini söyledi bana. Te- tekrardan çok teşekkür ederim kendisine. Şu an hala da yol modunda kalacağım. Akşam sporda kullanacağım. Ohohohohoho. Dediğim gibi çok memnun kaldım. Yağı değişti, yağ filtresi değişti, zincirleri kontrol edildi. Zincir gerildi. Hop, tekrar sola dönmem gerekiyordu galiba. Yo, oradan döneceğim, okey. Ee, işte zinciri gerildi, lastik havalarına bakıldı, motor üstünkörü silindi. Her şey okey, her şey olması gerektiği gibi. Motorda herhangi başka bir sıkıntı var mı? Her şeye bakıldı. Sporu alayım. Oho, sesi bile değişti ha. İyi, hadi sporda gidelim. Sporda ama sakin gideceğiz. Çok kaşınmayalım. Eve gideceğiz çünkü. Gazlamaya gitmiyoruz. En azından bir gaz tepkisini bir ölçelim bakalım. Oh!
<laughs> Oo, çok agresif, çok agresif beyefendi, çok agresif. Of, ne güzel patlatıyorsun. Bir ciğeri açıldı ya makinenin, hemen fark etti yani. <laughs> Oo, hiç hiç bak bakın. Ufak bir gaz vereceğim. Bak azıcık veriyorum. Hemen ya, hemen hayvan. Hani bu rahmetlinin bir lafı vardı, kafanıza geçer. Bir yerinizden çıkartırlar. Onu şey için demişti galiba. Tracer yedi yüz için demişti. Ama bunun için de geçerli yani. Bir dur be kardeşim. Ve arkadaşlar şaka değil yani. yüz elli beygir yüz dört Newton metre tork diyoruz. Hiç öyle küçümsenecek veriler değil bunlar yani. Gebertir adam, hiç gözünün yaşına bakmaz. Oo. <laughs> En son bu ilginç sesleri motoru ilk aldığım zaman çıkarmıştım. Şimdi rodaj bitti, tam gücüne eriştik ya, yine aynı sesler kaldığımız yerden devam. Mesela Triumph'da eski motorumda Street Triple R S'te dediğim gibi böyle bir yarış motoru çığlığı vardı. Onda zaten ki yarış motoru, hani Moto iki bile o. Bu, bu şey yani bir camış geliyor yani arkadan bir hayvan, hani zincirinden kurtulmuş bir ruh hastası hayvan arkadan böyle sizi avlamaya geliyor gibi bir hissiyat var motorda. Gerçekten hani biliyorum çok klişe bir cümle ama harbiden sürmeden anlayamayacağınız bir duygu ya bu. Ducati'nin V ikisi. Ay hayvan. Hop, ne oldu? Akşam oldu ya. Eve gittim, sporumu yaptım, biraz işlerimi güçlerimi hallettim. Şimdi arkadaşlarla kahve içmeye... Aa! Arkadaşlarla kahve içmeye gidiyoruz. Nereye? Ta Ali Beyköy'e. Çünkü niye? Çünkü neden olmasın. Bu arada şeyi sordum bugün servisteyken ee, Özkan abimize. Dedim ki Ducati neden inatla hidrolik debriyaj kullanıyor? Hani yıllardır niye bu hidrolik debriyajdan vazgeçmiyor dedim. Çünkü dedi Cem, daha hızlı tepki, daha iyi tepki, daha uzun ömürlülük sağlıyor dedi. Bu yüzden Ducati asla muhtem-, yani asla hidrolik debriyajdan vazgeçmedi. Muhtemelen de vazgeçmeyecektir dedi. Dedim vay be. Bu arada hidrolik debriyajın hissiyatını bilmeyenleriniz için normal telli debriyaja göre biraz daha sert oluyor. Ee, sert olduğu için biraz daha debriyajın nerede nasıl kavradığını his-, daha rahat hissediyorsunuz. Ama bunun karşılığında dediğim gibi sert bir debriyajınız oluyor. Ee, sıkışık trafikte, e, sürekli debriyajı aç kapa aç kapa biraz yorucu.
Olabiliyor. <laughs> Arkadaşlar şey önemli. Yani motorun üstünde oturmayın sadece. Yani o motoru anlamaya çalışın. Motorun tepkilerini, motorun size verdiği geri dönüşleri, gaz açtığınızda ne yapıyor, fren yaptığınızda nasıl bir hissiyatı var, nasıl bir tepki veriyor. Bunlara dikkat edin. Motoru anlamaya çalışın. Motoru bir ideal kız arkadaş gibi düşünün. Ya bu dönemde kız arkadaşlar çok ideal olmuyor biliyorum ama ideali gibi düşünün. Anlamaya çalışın onu. Onun dilini anlamaya çalışın. Ne hissettiğini anlamaya çalışın. Yani iyi ki, iyi ki almışım dediğim motorlardan. Yani hiç böyle bir aldıktan sonra, bir sürdükten sonra ya hani acaba demedim. Ki ben bunu her motorumda derim. Hani acaba şu opsiyonu da mı değerlendirseydik? Acaba şunu da mı yapsaydık? Yani ama bu motor yani gerçekten bir dediğim gibi hani önceden de klişe biliyorum ama gerçekten sürmeden anlayamayacağınız motorlardan bir tanesi ya. Ducati ne yapmış, ne etmiş? Gerçekten öyle bir İtalyan mühendisliği konuşturmuşlar ki alet yani ruhu var ya, hissediyorsun, bir karakteri var, bir duruşu var. Yani bir, bir saygınlığı var ya aletin. Hani motora binerken ben mesela bu motora binerken saygı duyuyorum motora. Hani bence bindiğiniz motora saygı duymak hani yapabileceğiniz en güzel şeylerden birisi bu motosiklet kültürün, kültüründe. Hani biz bu motorla bir biriz. Ben ve motor değil, biziz yani. Ben bu motora bindiğim zaman biz homojen oluyoruz. O bana tepkilerini çok güzel yansıtıyor. Ben onları algılayıp ona göre davranıyorum, ona göre sürüyorum. Yani çok muazzam ya. Çok güzel yani. Ya sıkışık trafikte de gayet fena değil diyebileceğimiz derecede iş çıkarıyor. Tabii ki de Panigale'den devşirme bir naked olduğu için e, gidon turu hallice az. Ama hani iki yüz on iki kilo olmasına rağmen e, çok hani aralardan derelerden geçerken yani en azından düşük hızlarda dengesini korumayı başarıyor. Ağırlığını ne zaman nerede hissettiriyor derseniz durduğu zaman, hani elinizle e, motoru bir yere iterken kakarken yönlendirirken e, ağırlığını hissettiriyor. Ama hani böyle biraz ivmelendikten sonra beş on kilometre geçtikten sonra motorun ağırlığı bir anda yok oluyor. Yani gerçekten güzel, e, eşit dağıtılmış bir ağırlık dengesi var. Ay ne diyorsun ya? Oha! Rally yapmış bir de dokuz yüz on biri. Şaka ya. Şaka yapıyorsun. Oha çok iyiydi lan. Lan lan geri zekalı, aklım gitti ya. Aptal. Eziyordum ha. Milimle kurtardı, kurtardı yani. Düşürecekti beni de. Çekil kız. Ha? Neyim?
Hi.